Yerçekimiyle mücadele ediyorsan bu videoyu mutlaka izlemelisin. Çünkü bu kediler de aynı dertten muzdarip. Şimdi bıyıkla tanışın, kendini kuş sanan bir kedi yavrusu. Bir de kabarık tüylü dostumuz Tüycük var. Perdelerin gökyüzüne açılan kapılar olduğunu düşünüyor. Küçük bir ipucu, öyle değiller. Bay Pençe'nin kanepedeyken yaptığı cesur atlayışına göz atın. Hedefi yıldızlar ama vardığı yer, yumuşacık halı tabii. Ve Luna'ya bakalım, patilerini çırpmanın onu havalandıracağına inanıyor. Güzel deneme Luna. Bu kediler dramatik zıplama sanatında ustalaşmış olabilirler ama dostlarım, yerçekimi her zaman kazanır. Destansı sıçrayışlardan pek de zarif olmayan düşüşlere kadar bu tüylü dostlarımız size kahkaha attırmaya hazır. Eğer biraz gülmeye ihtiyacınız varsa bizimle kalın ve bu kediciklerin yüksekten düşüşlerini izleyin. Çünkü hiçbir şey bir kedinin azmini ve kaçınılmaz yere dönüşünü geçemez.